Ha, bak bu devirde kafanı kullanacaksın, tamam mı?
Dündar? Nasıl beyefendi ya?
Öyle her erkeğe böyle canım cicim demene gerek yok. Baktım parası var. Cuk oturacaksın kafasına. Duydun mu?
Beste bir tane daha sugar mami yetiştiriyor ya. Kafayı yiyeceğim.
Baktım parası bitiyor. Diyeceksin ki başım ağrıyor. Baktım parası var.
Sana bir şey diyeceğim de şimdi ayıp olacak amına koyayım. Bu kadar hiç kimse.
Ha, ne oldu? Ne, niye? Bize bir şey olmaz, sen <laughs> söyle. Peki Tuğba'cığım, yatarak para kazanmak ister misin? Hani madem böyle koşamıyorsun ya.
<laughs>
Yatacaksın, uzanacaksın ve para kazanacaksın. Olur mu?
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben Allah ne verdiyse hayatım, para kazanmak için, hayatta kalmak için. Böyle yat, uzan, para kazan, hiç duymuş muydun?
Bir şey diyeceğim de yeni tanıştık aynı zamanda, neyse.
Abla lütfen sayısını arttırma, sonra çocuklarıyla biz uğraşıyoruz.
<laughs> Hiçbir şey yok. Ama memlekete bunlardılar.
Çok var, çok var memlekette bunlardan. Gerek yok.
İyi, tamam. Bu arada senin arabada dolmak